Radyo Nida olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Radyo Nida olarak Afrika'dayız. Bugün medresemizde Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimize Miraç Kandili'ne özel yemek ikramında bulunuyoruz. Cenab-ı Allah kabul ve makbul buyursun. Rabbim niyetinizi mübarek eylesin. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. Bu mübarek günlerde bu kardeşlerimize ikramlarda bulundunuz. Cenab-ı Allah da dünya ve ahirette sizlere ikramlarda bulunsun. Rabbim niyetinizi mübarek eylesin Cenab-ı Allah. Siz hayır sahiplerimizin evlerine, eşlerine bereketler ihsan eylesin. Amin. Şimdi kardeşlerimizle beraber hayır sahiplerimiz adına dua talep edeceğiz. Bismillah.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin amin. Cenab-ı Allah edilen duaları dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin. Rabbim Nida İlim ve Yardımlaşma Derneği ve çalışanlarından ve hayır sahiplerimizden razı olsun. Radyo Nida olarak Afrika'dan selam ve dua ile Allah'a emanet olun. Radyo Nida olarak bugün medresemizde Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimize hayır sahiplerimiz adına Miraç Kandili'ne özel yemek ikramında bulunduk. Kardeşlerimiz yemeklerine başladılar. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun, bu kardeşlerimize ikramlarda bulundunuz. Bu kardeşlerimizin sesi oldunuz, bu kardeşlerimize nefes oldunuz. Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. Rabbim evlerinize, işlerinize bereketler ihsan eylesin. Amin. Afrika'dan mazlum coğrafyadan selam ve dua ile Allah'a emanet olun.